Gelsin.
Kolay gelsin.
Teşekkürler kızlar, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor?
Vallahi harika gidiyor.
Kadir Bey, beni özlediniz mi? Muhabbet hiç yok, bakıyorum çok sessiz. <laughs> Evet ya, görümcelerim falan.
Evet, sensiz olmuyor Özlem. Dünkü o neşe, o eğlence inşallah bugün de yakalarım.
Kadir.
Ama hiç sesiniz çıkmıyor ya. Ben Kadir'i çok coşturuyordum.
Evet.
Sesimiz dışarıya kadar yankı yapmayacak elbet. Dedikoduyu da gürültülü yapmıyoruz değil mi Kadir?
Yani.
Özlem Hanım, Kadir sizin arkanızdan konuştu. Haberiniz olsun.
Öyle mi Kadir?
Bana mı inanıyorsun, ona mı inanıyorsun?
Sana inanıyorum tabii ki de.
Canımsın.
Kime inanıyorsunuz?
Kız senin neyin var da neyin dedikodusunu yapacağız?
Kadir'e inanıyorum tabii ki de. Vallahi billahi ehdim yok be gibiydi.
Dün vallahi kadın fişek gibiydi. Sohbet, muhabbet.
Kadir!
Ha orada leke var bak bastı.
Şu tarafına doğru bir şeyin yok Kadir.
Yasemin Hanım, siz bari doğruyu söyleyin.
İnce ince ya.
Kadir'im ne dese doğrudur ya.
O zaman ben söyleyeyim doğrusunu. Kadir sizin için hem yavaştı hem de hiç susmadı. Kafamı şişirdi dedi.
Gerçekten mi Kadir ya? Ama çok güzel muhabbet ettik ya. Beynini mi yedim acaba?
Hiç dün ruhum çekilmiş bir halim var mıydı seninleyken, ne kadar sohbet ettik değil mi?
Evet, biz halay çektik kaç kere.
Kız onun adı dış ses, soyadı da fitne.
Kadir Bey aşk olsun, ben o kadar yavaş mıydım?
Yasemin, koltuklarda bence fazla vakit kaybetme.
Değil mi? Koltuklar genel olarak temiz aslında.
Koltuklarım bitti zaten.
Genel olarak temizdi. Ben hatta dedim beklemiyorum Yasemin'den koltukları temizlemesini dedim.
Vitrinin içini bekliyorsunuz ama galiba.
Bekleyin anam, bekleyin. Her şeyi bekleyin.
O
Konuşacak bir şey bırakmayacağım size.
zaman beklentimizi çok yüksek tutuyoruz.
Ağzınıza laf vermeyeceğim.
Huu.
Çünkü finalde ben olacağım.
İnşallah.
Göreceğiz Yasemin.
O parayı alıp gideceğim.
Astrolist Yasemin. Onun adı İnce İnce Yasemince.
Evet.
O detayı seviyor. Her mevzuda bir detay buluyor.
Peki Yasemin, bir şey soracağım. Bunların yüzlerini çıkartıp yıkayacak mısınız?
Yıkamayacağız çünkü az önce kendiniz de dediniz, genel olarak temiz zaten. Öyle bir leke yok, sadece siliyorum.
Özlemciğim bize iş çıksın diye mi uğraşıyorsun?
Silmedi demeyin diye siliyorum.
Yasemin. Bak bak bize iş çıksın diye uğraşıyor, görüyor musun?
Ama sizin salonunuz çok küçük.
Evet ama az önce geri gelmez de dediler ki uğraşma onunla. Zaten bir şey yok. Ne yapsan da bir şey bulacaklar Kadir.
<laughs> Bu benim fikrimde.
Ama bırakmayacağım.
Koltukların yüzlerinin kirli olup olmadığına Yasemin sen karar veremezsin. Çünkü ben biliyorum koltukların yüzü çok kirliydi.
Yasemin sessiz miydi?
Kadir hakkımı yedim. Bak bu benden çok konuşuyor.
Yasemin sessiz mi diyorlardı?
Sessiz diyorlar.
Yasemin.
Yasemin yerine göre sessiz, yerine göre ağır, yerine göre de şirret.
Oo. Yasemin pazartesiden beri bayağı sessiz gözüküyordu. Ama bugün dişini göstermeye başladı. Yasemin bence bugünden sonra daha da tırnaklarını gösterecek.
Peki hadi görüşürüz.
O zaman tekrar kolay gelsin size.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum kızlar.
Görüşürüz.
Güle güle.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Yasemin ilk gördüğümdeki salondaki enerjisinden gerçekten çok etkilendim. Çünkü bayağı bir enerjikti.
Böyle giderse temizlik bitmeden enerjisi bitebilir, yetiştiremez diye düşündüm.
Ben korktum bu Yasemin Hanım'dan Kadir.
Sen gene niye götürdün de Özlem'e beni hemen ispikledin ha?
Kork benden, kork.
Hem kadının arkasından at tut hem de sonra demedim de.
Ele farşumar ederim ki elimden kimse alamaz. Lan cezası.
Kız gördün mü Yasemin? Bak bu böyle bir fitne. Hiçbir şey demiyorum, ellerin yanlarına düşsün inşallah.
Boş ver, boş ver anam.
Heh.
Kıskanç bu millet var ya, kıskanç.
Vallahi çekemiyorlar ya.
Evet.
Yasemin Hanım maşallah rakiplerinize hiç fırsat vermediniz. Ağızlarını açıp eleştiri bile yapamadan gittiler.
Konuşturmamak için de her şeyi yapacağım.
Peki ama koltuklarda çok oyalanma Yasemin.
Tamam.
Hadi vitrine girmemiz lazım daha.
Aynen.
Yasemin bence o salonu 1 saat 15 dakikada bitirmesi gerekir. Ben olsam 1 saatte bitiririm.
Yasemin Hanım 40 dakikanız geçti. Sizce nasıl gidiyor?
Vallahi iyi gittiğime inanıyorum. Vaktinden önce bitirmeyi planlıyorum.
Kaç dakikada çıkacaksınız salondan?
1,5 saatte çıkmış olurum.
O vitrimi tamamen boşaltıp içini tamamen temizlemesini bekliyorum. O vitrimin camlarını tertemiz yapmasını istiyorum. İçindeki bardaklar da dahil.
Şimdi siz benim hızıma bakın. Vitrini nasıl temizliyorum.
Şu an gayet iyi gidiyor salonda. Vitrimi temizliyor. Gayet enerjik görünüyor. Böyle giderse yapacağını düşünüyorum.
Ben Yasemin'in gayet enerjik başladığını ben de düşünüyorum. Aynı kanıdayım. Ama detaylara girmeye başlayınca içini boşaltıp vitrini temizleyip camının hala bir türlü parlamadığını gördükçe enerjisi düştü.
Evet Kadir, ne durumdayız?
Vallahi vitrinin içindekilerini bir güzel gıcır gıcır bak. Gıcırdattık suyla. Sonra kuruluyoruz bir güzelcemesine. Oldum diyor. Sildin beni diyor. Parladım diyor. Allah razı olsun diyor. Bu bardakça. Evet şimdi Yasemin yer suyu alıp geliyor.
Sularımı doldurup geliyorum Kadir.
Sulara değin akmasın, ver yanımı yıkmasın. Diley diley bir güzel bir cemesine bitti işimiz şimdi.
Kadir, Yasemin Hanım sence nasıl gidiyor?
Ne güzel gidiyor. Bak planlı iş yaptı kız. Allah var şimdi.
Eli de pratik değil mi?
Pratik. Ya işini biliyor en azından. Ama şimdi sen nazar edersin. Kız olan işi de yapamaz. Ben biliyorum seni çünkü.
Umarım enerjisini sadece salonda tüketmez. Çünkü yine hata yaptı. Yine salondan başladı. Mutfaktan başlaması gerekiyordu. Dünkü arkadaş da böyle yapmıştı. Mutfaktan başlayacaktı bence.
Sulara değin akmasın, ver yanımı yıkmasın. Kırıyorsun ay kız gözün başkasına bakmasın. Su gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür.
Gel de yar beni
Bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen öldür. Su gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür.
dır gel de beni
Bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen öldür. Haydi bakalım kız, bir Malatya türküsü arada patlat bak.
Ben mi? Benim sesim güzel değil ki Kadir.
Şu bir de ışığı kapatmasa.
Evet vallahi pek güzel oldu. Anneannem beni öldürdü sizin yüzünüzden.
Neden?
O programın sezon finalinde anneannem çıktı ya televizyona.
Hı hı.
Hep bu kameraman onu yakından çekmiş. <gasps> Beni bir aradı, ben bir daha asla çıkmam. Ebile bir koca karı kimin çıkmışım orada, ele yakından çekmişler. Hiç adil bana benzir mi heledir? Ne orada bir koca karı vardı, hiç ben koca karı. Tüm izleyenlerimize kucak dolusu sevgiler. Haklarınızı helal edin.
Ben de söyleyebilir miyim? Beni tanıdıklarına.
Heh, söyle.
Hepsine selam söylüyorum. Benim tanıdığım insanlara, kızlara, kadınlara, hepsine, benim köylülerim hepsine selam söylüyorum.
Hepsine kucak dolusu sevgiler.
Ben de Kadir'in anneannesiyim, ona göre tanıyın.
Diyor ki üzümü ele bir tosta parlak etmişler. Bayburt'tan bir tane arkadaşı var onun adı da Gül Hanım. Onu aramış ki kız Gül Hanım demiş, şimdi televizyonda gördüm seni demiş. Demiş ki sokakta görsem hiç tanımam seni demiş. O da ele ki yaraya tuz basıyor. O da demiş ki kız yok. Sen demiş ele televizyondakine bakma, beni ele yakından çekmişler. Ben gene aynı benim. Anneanne diyorum ben 25 yaşıma geldim. Annem 52 yaşına girecek neredeyse dedim. Sen 73 yaşındasın. Hani diyorum biraz değişiklik olmaz. Yok ben senin anandan daha genç duruyorum hele. Bayburt'ta kimlik fotoğrafı çekilmiş. Kimlik fotoğrafını yakından çekiyorlar ya. Adam eline adama demiş ki hiç abi bana benzir mi? Hele bir ona bak bir bana bak. Diyor ki koskoca bir karı. <laughs> Diyor ki ona öyle sinirlendim ki fotoğrafı hemen çöpe atacağım diyor. Beni yakından ele çekmişler çikin çikin.
Haklı kadın. Onlar da yakından çekmesin.
Kadının genç yaşlılık fobisi var. Asla ona yaşlı diyemezsin. Ama de ki bu camları niye üstüne çıkmıyor? Ben senin yaşında neler ediyorum şimdi ben nasıldım onları? <laughs>
Kadir, sohbet güzel ama şimdi ne yapıyoruz?
Evet, yerleri silip bir güzel çıkıyoruz. Haydi bakalım. Tepsi de tepsi fındıklar, Ayşe develi agayı gıdıklar. Tepsi de tepsi fındıklar, Ayşe develi agayı gıdıklar. Aman aman Ayşe var diye, nasıl varacağım veli agama yar diye.
Yasemin'in salondaki enerjisini ben diğer yerlerde göstereceğini hiç
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.